Herkese selam gençler. Batman Arkham Knight'ın sekizinci bölümüyle beraberiz. En son bu duygusal anlarda Alfred'in bize hoşça kal dediği zamanlarda kalmıştık. Dördüncüyü de koyup Hakk'ın rahmetine kavuşacağız sanırım. Şehri kurtarmak için e, fazla aşırı yükleyeceğiz bombayı. Şehir, şehir zarar görmesin. Sadece bu bina yok olsun diye. Çünkü şey... Ay! Oh, oh, hayır özlemedim.
Miss me?
Hayır özlemedim. Ne oluyor? Ne oldu lan? Aslında uyarıyorlardı, epilepsi mi ne kriz vakalarınız varsa doktorunuza danışıp kullanın diye. Benim öyle bir geçmişim yok ama kalbime indi ya. Kalbim donuma indi ya. Bu ne? Gordon. Bıyıklar hoş Gordon. Wayne Project. Project. Wayne projeleri. Anes. Anessa.
Great. How the hell am I supposed to get in?
Voice pattern analyzed. Identification confirmed. Welcome, Commissioner Gordon.
Unbelievable.
İnanılmaz tabii ki. Ama sen ne arıyorsun burada? Ne oldu? Neden first person? Ne oluyor? Bu oyun third person değil mi? The Ghost in Grey. Gri hayalet. Flying Grey. Flying Grey'sin. Ana bu Robin'in ailesi değil mi? Bunlar öldükten sonra Robin isyan ediyor dünyaya. E, sonra içki içiyor. Sonra e, uyuşturucu kullanıyor. Sonra Batman onu bo o boktan çıkarıyor. Şaka şaka. Öyle bir şey olmuyor da. Dede, dede. Ne kadar e, hoş bir mekan.
What the hell is this place?
Merhaba.
Miss me already, Bat? Oh, it's you, Commissioner Boredom. What have you done with my soul?
Evet benim işte. Komiser Gordon. Herkes neden böyle şaşırıyor ya?
If you try to come between us, I'll carve you a smile so wide your head falls off.
Ben de şaşırdım zaten. Saçmalama.
Oh, oh, don't tell me. Don't tell me. You are the police commissioner. Your face was on that billboard they replaced with mine. <laughs> What are you waiting for, old timer?
Şerefsiz.
Johnny Sins request.
What do you want, pig? Coming in here eyeballing me. You think you can police me? Nobody polices the Goliath.
Abi bunların hepsi manyak ve yüzleri neden o renk? Joker'imsi bir halleri var. İlkteki kadın zaten çok Joker'e benziyordu.
Commissioner, thank God. You have to get me out of here. They've locked me up, running tests like I'm some kind of guinea pig. There, there's nothing wrong with me.
Bunların hepsi burada tutmuşlar da kim tutmuş?
Batman.
Oo.
I'm glad you came, Jim. You need to see this.
Bunu görmeliymişim. Yani görmeliymiş.
What is this place? Who are these people?
Before it killed him, Joker sent his infected blood out to all the hospitals in the state.
Bu insanlar kim ya? Joker öldürmeden önce enfeksiyonlu e, kan,
I know, we tracked it all down.
We missed some.
kanları göndermiş hastanelere.
How? Hospital errors.
E, e, sonra bunlar Jokerleşmişler.
Transfusions that went unrecorded. Five people were affected. Untreated, the blood's gestated too long.
Dönüyorlarmış
It's altering them. They're becoming...
Joker.
Joker'e.
My God.
Joker'in enfeksiyonlu kanı bunlar böyle yapmış.
It's a form of Creutzfeldt-Jakob disease, but mutated beyond anything on medical record.
What about that one? He doesn't look like the others.
Öbürlerine benzemiyormuş.
Henry Adams. He's been infected the longest, but he's symptomless. Immune to Joker's blood. I've got Robin running tests to find out why. One thing's for certain. Henry's the key to all this.
Hani bütün bunların anahtarıymış.
I've cooperated. I've done everything you asked. You said it would only take a few days.
You can't hold him here against his will.
Sadece birkaç gün geçeceğini söylemiş.
We're close, Jim.
O yüzden olmuş.
We can't let him go until we save the others.
Onları kur-, öbürlerini kurtarmadan onun gitmesine izin veremeyiz.
Wait. You said five. I only count four.
Beş kişi dedim, evet.
There's one missing.
Bir kişi, bir kişi eksikmiş. Ama öbürünü de buluruz ya, sıkıntı yok.
He'll be here soon.
Burada olacak.
Bruce. Bruce. Can you hear me, Bruce?
Hayır, duyamıyorum salak. Allah'ım yarabbim, ne çirkin şey.
Oh, don't act all surprised, Bats. You knew this was going to happen sooner or later. Me stuck deep inside you.
Ben içine yerleşiyorum diyor ya.
Together, we're going to give the city what it deserves.
Beşinci kişi ben miyim ya? Bunun, bunun olacağını biliyordun dedi.
A new Batman. A better Batman. A darker one.
Daha iyi bir Batman olacakmış. Daha karanlık bir Batman olacak.
Well, we can come back to this later. First, we need to agree on some priorities.
Kurtulacağım lan buradan.
Sure, you saved the city by reducing the blast, but Ace Chemicals is still about.
Batmobile her zaman canımı kurtarıyorum ya.
<laughs> Oh, Bats, I've missed you. All the subtlety and nuance of a napalm enema.
Of anasını. Yürü be. Sıçtık ağzına binanın ya. Alfred şimdi çok korkmuştur ya. Alfred'i arayalım. Alfred. Korkma, yaşıyorum. Alfred.
Alfred.
Oh, thank God. When the explosion, I thought you might be...
<laughs> Düşünme öyle şeyler ya.
It's okay, Alfred.
Yok, iyiyim.
I managed to reduce the blast radius and prevented the toxin from spreading into the city.
But what about Scarecrow? Or this Arkham Knight character?
Engellemişim ee, şehre girmesini.
They've got tanks, missiles.
Arkham Knight karakteri ne olacak, onların güçleri var,
Their forces are all over Gotham.
Crane got away.
tankları var diyor.
I was exposed to his toxin.
Good Lord, are you all right?
E, toksinli şey olmuş.
Remember what happened at the asylum.
Bu zehirlenmiş toksiniyle biraz.
It's okay. I had a bad reaction, but it's over now.
I've really got to hand it to Scarecrow.
Bismillah.
I've never been a fan of his concoctions up till now, but this batch, it's uh, <laughs> intoxicating. It really brings out the me in you.
Sir, did you hear what I said? Commissioner Gordon has been trying to contact you.
Evet, duydum ne söylediğini ya. Kafayı yemek üzereyim ben şimdi, ne olacağım?
Thanks, Alfred. Jim.
You got out.
Joker'e dönersem neler olur? Şehir kurtulamaz.
See, I said you wouldn't let me down.
Kimse durduramaz beni.
I need to speak to you.
En güçlüsü benim ama yani Joker'e dönersem dünya,
Sure. What is it?
Meet me outside G C P D prisoner detention.
dünya mahvolur, dünya kahrolur, dünya kaldıramaz bunu.
I'm heading there now.
Of ya of.
Alfred, analyze the militia forces.
Level atlamışız, bari iki tane ona şey yapalım. Biraz toplayalım, bunu yapacağım. Ya da bunu yapacağım.
Troop deployments, equipment, movements. I want to know exactly what I'm up against.
I'll perform a full analysis of the occupying forces and report back shortly, sir.
Patla be.
You might fool everyone else, but you can't fool me. There's something different about you. You're afraid. You've always buried your fears. Locked them away deep in your subconscious, hidden. But something is gnawing away at the darkness of your mind, isn't it?
Şehrin her yerinde lan bunlar.
Something even you can't control. The cracks are forming as it pushes its way to the surface. I can almost taste it.
Patla be.
Gel lan Batmobile. Ne oluyor ya? Kontrolleri sapıttı bu. Havada durdum, ne oldu anlamadım.
I can't wait to see the look on his face when you tell him his daughter's been kidnapped.
Hayır söylemeyeceğim salak. <laughs> Bar- Bar- Barbara kaçırıldı Gordon. Gordon, Barbara.
Gotta go. Batman's here. What's wrong, Jim?
Şerefsiz Joker. Jim.
Come on, you're scaring me. It's Barbara.
Ko- korkutmayayım mı seni? Ba- Ba- Barbara kaçırıldı.
She's been taken. No, no, no. I spoke to her. She said she got out. She left hours ago. Stay calm. We'll get her back.
Ge- ge- geri getireceğim kızını.
Which one?
İzin vermeyeceğim.
Who's got my little girl?
Gazlanmasına izin vermeyeceğim.
Scarecrow. They took her from the clock tower. All right, we need to go. There could be a clue, something that will lead us to her. I'll follow. Stay in contact.
Şey yapacağız.
You've got to tell him it's your fault at some point, Bats.
Geri kaçırıldığı yeri yapma ya. Joker sen de üstüme gelme.
And the great thing is, I'll be standing right there when you do.
Zaten psikolojim bozuk. Nereye geliyorsun ya Gordon?
Jim, I need you to stay focused. It's dangerous out there. Drive slow and let me deal with any trouble.
Why did I let this happen?
Yavaş sür, ben şey yaparım.
There's no way you could have predicted this, Jim.
It's my job to predict it as a cop and a father.
Başkalarını ee, hallederim ben.
The whole thing's gone down on my watch.
Sen sakın yanımdan ayrılma. Yapış kıçıma.
Up ahead, we've got company. Who are they?
Militia, I'll handle it.
Pursuing forces, this is Arkham Knight. Your priority is to apprehend Commissioner Gordon. I say again, your priority is to apprehend the Commissioner. I want him alive. Let nothing stand in your way.
Fire! Fire!
Patla la.
I got him! Taking fire! That's it. That's the last of them. We're clear.
Evet temiz.
It's too dangerous, Jim. Get in the Batmobile. I'll take us to the clock tower.
Of ya Gordon of. Tamam kızın kaçırıldı anladık. Benim suçum ya.
Just get us there in one piece, Batman.
Benimle çalıştığı için.
We're running out of time.
Bunun vebalini nasıl kaldıracağım?
Sir, before you head to the clock tower, I thought you may like to hear the analysis of the Arkham Knight's forces you requested.
Barbara gitti, ağlayacağım. Alfred yapma zaten kötüyüm.
What have you got, Alfred?
I've set the Batcomputer to analyze militia presence across the three islands and provide you with a real-time representation of the occupation's strength in each zone. As you can see, Miagani Island is heavily occupied, with a substantial drone ground force controlling the roads.
otuz sekiz tane tank varmış Mi Miagani Island. Miagani adasında.
Founders Island is the militia stronghold, protected by long-range radars and a missile launcher.
Oo.
I'd recommend keeping the Batmobile away from there for the time being. The remaining drone forces on Bleak Island have been redeployed to protect the clock tower, so expect significant resistance.
on iki tane de burada varmış.
Thanks, Alfred. I'm heading there now.
Alfred teşekkürler. Oraya gideceğim.
Sergeant!
Gordon'un kızını bulacağım.
Yes, sir?
Barbara Gordon Batgirl.
Extraction squad's down. Take control of the clock tower drones.
Biliyor muydunuz siz bunu?
He's coming.
Batgirl, Batgirl, Batgirl.
Switching to manual control. I'll stop him, sir.
O Batgirl. Ee, bu bölümü de izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Birbirinize iyi davranın. Hoşça kalın.